Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gerçek bir erkek, maskülen bir erkek, sigma bir erkek nasıl olunur onları tartışacağız.
Так дайте пацанам посчитать потери, суммы нули погибают на сцене.
Gerçekten bir erkek olmak istiyorsanız bu beş şeyi, yardım aldım kağıttan, gülme. Bu beş şeyi tam anlamıyla gerçekten yaptığınız sürece gerçek bir erkeksiniz, kız magnetisiniz, ya mükemmel bir insan olacaksınız. Birinci kural, uyanış. Erkek adam dediğin sabah erken uyanır. Kaçta mı? Beş buçuk, altı. Kimse uyanmazken siz uyanacaksınız. Neden? Onlar uyurken sen çalışacaksın. İkinci kural, erkek dediğin spor yapacak. Erkek dediğinin kolları kalın olacak. Kürdan gibi, top gibi, travesti gibi, L G B T biri gibi olmayacak. Üçüncü kural. Erkek dediğin karşı cinsle öyle goy goy muhabbetine girmez. Karşı cinse yüz vermeyeceksin. Karşı cins dediğin insanlar erkek dışı bir varlık olduğu için bizi ilgilendirmiyor. Kadınlara tamamen karşıyız.
Yardım edebilirim istersen.
Benim Allah'tan başka kimseye ihtiyacım yok. Dördüncü ve en önemli kural, erkekliğin yapı taşını oluşturan bir kural. Kesinlikle ve kesinlikle eti çiğ yiyeceksiniz. Çiğ et dışında hiçbir şey yemeyeceksiniz ve ham süt içeceksiniz. Beşinci ve erkekliğin önemli olan kurallarından biri de geç uyku. Sabah erken uyanıp gece ne kadar geç yatabiliyorsanız geç yatacaksınız. Çünkü gün içinde ne kadar sahada olduğunuz çok önemli. Gece iki, üç, dört kaç, saat kaçta yattığın önemli değil. Ama sabah beş buçukta ayakta durmak zorundasın. Erkek dişiyi dölleyen organizma. Yani biz bu oyunda yapı taşıyız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Suyu bitirdim. Videoda kullanacaktık biz onu.
Susamışım.
Bu kadardı. Kiralık da burası. Hadi bay bay.
Ahmet abi atacağım kirayı. Sen bana IBAN gönder, kiranı göndereceğim abi.